Fotoğraf stüdyoları benim için çok gizemli yerlerdir değerli seyircilerimiz ve fotoğraf stüdyosu deyince neredeyse kokusu bile burnuma gelir. İşte bir stüdyodayız.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Diyarbakır Bağcılar'dan sektörün lider firması Foto Hazer'den sesleniyoruz. Yanımızda da firmamızın sahibi ve kurucusu Beyefendi Harun Özer bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Harun Bey merhaba.
Merhabalar. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben bin dokuz yüz yetmiş sekiz Diyarbakır doğumluyum. dokuz yıldır bu işi profesyonel olarak yapmaya çalışıyoruz. Tabii daha önce başka işler yaptık. Şimdi bir dokuz yıldır bu işi en iyi yapmaya, en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Yani fotoğrafçılık sektöründe farklılık yaratmak adına Diyarbakır'dasınız.
Evet.
dokuz yıldır da bu işi yapıyorsunuz.
Evet. Ee, şimdi önce küçük bir mahallede başladık ve biraz kendimizi de aşmak için e, bazı eğitimlere katılmak zorunda kaldık. Bazı eğitimlere katıldık ve e, şu anda e, hedefimizi biraz daha büyüterek e, daha iyi yerlere gelmek için e, şu anda hem iş yerimizle alakalı daha yenilikler yapıyoruz, hem de kendimiz de e, bazı eğitimlerden geçmemiz gerekiyordu.
Evet. Evet.
Çünkü küçük bir mahalleden büyük bir e, şeh- işletmeye geçince e, aynen, evet.
İşletmeye geçince biraz daha elit bir semttesiniz zaten şu anda. Peki o zaman şöyle yapalım Harun Bey, biraz işlerimizi açalım, konuşalım. Direkt kendinizi zaten tanıttınız, işi anlattınız, hikayenizi.
Evet.
Küçük bir yerden geldiğiniz nokta güzel. Yani Diyarbakır'da farklılık yaratmışsınız fotoğrafçılık sektöründe.
Aynen.
E, işleri açacak olursak neler yapıyorsunuz? Özel dış saha çekimleriniz de var tabii.
Bizim özellikle düğün fotoğrafçısıyız. Yani e, gelin damat albümü olsun veya düğün salonu olsun, işte e, mahalle düğünleri olsun. E, genelde evet, hem sahadayız.
Ya hep sahadasınız anladığım kadarıyla.
E, şimdi doğal çekim e, yapmak için e, bizim zaten doğal stüdyomuz da var.
Evet, şu anda ekranları başındaki değerli izleyicilerimiz izliyorlar.
Bahçemiz de var. Zaten bahçeyi özellikle e, bazen yani birkaç tane gelin damat olduğunda hepsini öyle e, hızlı bir şekilde yapabilmek için farklı noktalarda e,
Farklı noktalarda değil mi? Resim çalışmaları yapabiliyorsunuz.
fotoğraf çalışmaları yapıyoruz.
Peki şimdi tecrübeli bir kadronuz olduğunu düşünerek hemen sormak istiyorum. Kaç uzman kadroyuz?
E, on bir kişiyiz şu anda.
on bir uzman kadromuz var.
Evet, tüm kamera dış çekimleri yapan, kamera çekimlerini yapan ve burada baskı baskıyla uğraşanlar, Photoshop'la ilgilenenler.
Fotoğraf çekimlerini yapan.
Ee, ben de her işe koşturuyorum. Hem fotoğraf çekmede, hem kamera çekiminde, hem he,
Evet. Yani herkes e, kendi alanında uzman bir ekibiniz söz konusu.
ben de jokerim. Her nerede eksiklik varsa oraya koşuyorum.
Oraya yardımcı oluyorsunuz. Da başarılar diliyorum ekibinizle birlikte size.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında da aktardığım gibi bugün sizlere Diyarbakır Bağcılar'dan sektörün lider firması Foto Hazer'den beyefendi firma sahibimiz Harun Özer'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.